Sana, sana yine hasretim bu soğuk gecede. Bir yalnızlık, bir yalnızlık var yüreğimde. Beni santim santim bitiren bir hasret, bir hasret sevgilim sensizliğe. Yazdığım şiirlerde anlattım ben hayatımın bitişini ve gittiğin gün ve ve gittiğin gün, gittiğin gün çektin sevgilim yüreğime yalnızlığın tetiğini. Aklı aramaz bu deli gönlüm. Başka bir yüreği asla istemez. İstemez bu deli gönlüm. Gözlerim ne zaman dalsa bir güneşin ufkuna, yüreğim ne zaman baksa denizlere, okyanuslara. Yaşadığım hayal dalgın gözlerinde tek sensin sevgilim. Bu hayata takatim kalmadı benim. Hayatın en büyük verdiği cezaydı bana. Sensizliğim, sensizliğim. Yüreğim senin yüreğinde, müebbet hapsinde be sevgilim. Bir ayrılık var, bir fırtına gibi içime otursun. Bir yalnızlık, bir yalnızlık var ki seni unuttuğum her an cezam üstü üstüne koysun. Suskun şairin bu gözyaşları aşkımızın en büyük şahidi olsun. Okuduğum şiirler, okuduğum şiirler ayrılığımda bana verdiğin acının milyonda birini yüreğine koysun. Bu bile yeter sevgilim. Bu bile yeter sana olan sevgimi anlamana. Çünkü ben seni tahmin edebileceğin kadar değil, tahammül edebileceğin kadar hiç değil. Kendi ömrümden, canımdan çok sevdim sevgilim. Evet, bir su misali aktı ömrüm. Evet, belki yalnız geçecek ve sensiz geçecek her günüm.
Kuşların cıvıltısı, denizlerin parıltısı ve ve tüm tabiat olayları. Artık çok uzağında duruyorum hayatın. Ve bir kör noktadan bakıyorum ben sana. Ve hiç kimsenin ulaşamayacağı, göremeyeceği bir kör noktadan. İki kelimeyle anlatıyorum size çektiklerimi. Siz hiç yaşantınızı sevdiğinizin kalp atışlarına bağladınız mı? Suskun şair Halil Topçu'dan siz dinleyicilerime.